Kişi bir başkası için özellikle oruç ibadetini yapabilir mi?
Namaz kılamadığı gibi oruç da tutamaz. Yani bir insan bir başkasının yerine namaz kılamayacağı gibi bir başkasının yerine oruç da tutamaz. Ee, hanımefendi zaten kendisi e, oruçla yükümlü. Dolayısıyla kendisi yükümlü olduğu bir ibadeti yerine getirmek durumunda. Bir başkasının yerine namaz da kılınamaz, oruç da tutulamaz. Yani bunu biraz belki açmak lazım. İbadetler dinimizde üç türlüdür Furkan Bey hocam. Bedeni ibadetler ki oruç böyledir, namaz böyledir. Bu ibadetlerde bir başkasının sizin yerinize bunu yapması mümkün değil. Mali ibadetler, burada bir başkasının sizin yerinize bu mali ibadeti yerine getirmesi mümkündür. Yani sizin adınıza, sizin zekatınızı mesela ben versem, Furkan hocamın bu sene on milyon lira zekat vermesi gerekiyor idi. Şu an üzerinde nakit yok, bunu halledemiyor. Ben onun adına bunu yapabilir miyim? Teşekkür etmiyorsun bana bak. on milyon liranı ödüyorum Furkan hocam.
Hocam Allah razı olsun, sağ olun, var olun.
Mali, iba- mali ibadetlerde bir başkasının o ibadeti esas yükümlü adına yerine getirmesi mümkün. Hem bedeni hem mali olan ibadetlerde ise ki hac böyledir. Bu durumda esas yükümlünün acziyeti, yani bu ibadeti yerine getiremiyor olması durumunda bir başkası onun adına vekaleten bunu yapabilir. Dolayısıyla bedeni bir ibadet olduğu için birisi bir başkasının yerine namaz da kılamaz, oruç da tutamaz.